Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kuşadası Yaylaköy Mahallesi'ne geldik. Bugün Yaylaköy'deyiz ve buradan plaja beş kilometre mesafemiz var. Burada toplamda üç tane villamız var. Bir tanesi satıldı. Şu anda son iki tane satılık villamız var. Bir tanesi üç artı bir. Şu an üç artı birin tam önündeyiz. Bir tanesi de hemen benim sol tarafımda. O da dört artı bir olarak iki tane seçeneğimiz kaldı. Şu anda villamızın tam giriş kapısındayız ve içeriye doğru geldiğimizde peyzaj alanını görebiliyoruz. Villamıza baktığımız zaman dış cephelerde seramik kaplama yapıldığını görüyoruz. Yani taş görünümlü seramik kaplama yapılmış. Üst katlarda da beyaz renk tercih edilmiş. Kapı pencerelerimiz P V C olarak düşünülmüş ve elektrikli panjurlarımız bulunuyor. Hemen bahçemizi incelediğimiz zaman sağ tarafında ve sol tarafında olmak üzere iki tane girişimiz var. İki giriş kapısından da buraya girebilirsiniz. Ben aracımı hemen ön tarafa park ettim. Sizler de isterseniz oraya, isterseniz de bahçenizin içerisine park edebiliyorsunuz. Havuza baktığımızda havuz savaklı olarak düşünülmüş. Yani dışarıya doğru taşmalı ve havuzun içerisinde de seramikler tercih edilmiş. Şu anda bahçemizde havuzun tam baş kısmındayız. Burada bir kameraya alanımız var. Burayı da ailenizle, sevdiklerinizle birlikte güzel, keyifli vakitler geçirebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Bahçemizden villamızın giriş kapısına doğru geçiyoruz ve hemen sol tarafında limon servilerine yer verilmiş ve villamızın dört tarafı tamamen kendine ait duvarlarla çevrili. Hemen karşı tarafında duvarların üzerinde görüyorsunuz. Işıklandırmalar da bu bölümde bahçe duvarının üzerinde yer almış. Şu anda villamızın tam giriş kısmındayız. Yani aracınızla geldiğiniz zaman kapımız var. Otomatik elektrikli kapı. Hemen şu şekilde göstereyim sizlere. Tabii şu anda ufak tefek eksiklerimiz var. Hatta içeride de gösterecek olduğum şeyler var size. Şu an tam bahçe kapısının girişindeyiz. Buraya geldiğinizde kumandaya basıp kapıyı açıp aracınızı içeriye park edebilirsiniz. Tabii ki buraya araç için bir taş döşettirebilirsiniz ya da adım taşları koyarak da aracınızı buraya alabilirsiniz. Ya da isterseniz zaten burası çok kalabalık bir yer değil. Dışarıya bırakabilirsiniz aracınızı. Şimdi villamızın giriş kapısına doğru geçiyoruz. Ve giriş kapısına geldiğimiz zaman hemen bakalım, kapı sur marka olarak düşünülmüş. Sağ ve sol tarafında ışıklandırmalarımız bu bölümde yer almış. Şimdi ne yapıyoruz? Villamızın içerisini birlikte tanıyoruz.
Evet, şu anda villamızın tam giriş kapısındayız. Abone olun. Hemen videoya kaldığımız yerden devam edelim. Hemen şimdi abone butonlarına basalım. Abone olmak paralı değil çünkü ücretsiz. Bu arada evimizin giriş kapısının Surmarka olduğunu sizlere söylemiştim. İçeriye girdiğimizde yerlerde altmışa yüz yirmi seramikler düşünülmüş ve üzerinde siyah damarlar var. Yani beyaz seramik üzeri siyah damarlı olarak düşünülmüş. Girer girmez hemen sağ tarafında bir misafir tuvaletimiz var. Sol tarafında ise bu bölümümüzde bir portmantomuz var. Ceketinizi bu bölüme asabilirsiniz. Bu da aynalı olarak düşünülmüş. Ayrıca merdivenin altında da bir depolama alanı da burada düşünülmüş. Salon alanımıza baktığımız zaman salondan havuzu rahat bir şekilde görebiliyoruz ve buradan ben dağ manzarasını da rahat bir şekilde görebiliyorum. Pencerelerimiz P V C olarak, ısı camlı olarak düşünülmüş. Tavanlara baktığımız zaman tavanlarda L E D spot ışıklar tercih edilmiş ve hemen mutfak alanımıza geliyoruz. Mutfak ayrı bir bölümde yer almış. Burada griye yakın renklerde bir tezgah düşünülmüş ve üst tarafında hemen bu bölümde beyaz seramiklere yer verilmiş. Tabii şu anda bataryalarımızı göremiyorsunuz. Bataryalar da tabii monte edilecek ve bunlar da gri olarak düşünülmüş. Ev sahibimiz bu şekilde bizlere söyledi. Mutfakta bir yemek masası buraya koyabilirsiniz. Hemen ön tarafına ise bu bölümde bir bahçemiz var. Zaten dışarıdan görmüştük. Buraya da yemek masanızı koyup burada çimlerin üzerinde kahvaltınızı yapabilirsiniz. Ailenizle, sevdiklerinizle burada akşam yemeğinde gün batımına karşı yiyebilirsiniz. Televizyon ünitesi benim tam karşı tarafımda yer almış ve biraz önce söylemiş olduğum gibi havuzu da buradan rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi üst katımıza çıkıyoruz. Villamızın ikinci katına doğru çıkarken hemen sağ tarafında ve sol tarafında görüyorsunuz. Yani bu bölümde İtalyan sıva düşünülmüş. Burada aydınlatma lambalarımız da yer almış ve bu evimiz yüz kırk metrekare kullanım alanına sahip. Arsa olarak da üç yüz on iki metrekare kullanım alanına sahip. Plaja beş kilometre mesafemiz var köye, yani buradan Yaylaköy köyüne üç yüz elli metre yürüme mesafesindeyiz. Tabi isterseniz yürüyebilirsiniz, isterseniz de aracınızla gidebilirsiniz. Hatta tavsiye ederim, orada böyle güzel bazlama ekmekleri yapıyorlar, gözleme yapıyorlar, böyle çıtır çıtır kuru biberleri var, zeytin var, zeytinyağı var, her şey doğal. Mutlaka oradan geçerseniz uğrayıp alışveriş yapmanızı da mutlaka öneririm. İkinci katımıza geldiğimiz zaman tabi bu arada yerlerde seramiklerin alt tarafında da yerden ısıtma sistemimiz var. Yani iki katımızda da yerden ısıtma sistemi olarak düşünülmüş. Bu bölümde bir evyemiz var. Üst tarafında bir aynamız var ve bu kısımda bir dolabımız var. Hemen sağ tarafında ise burada bir duşakabinimiz yer alıyor. Bu bölümde de Visan marka gömme rezervuarlı bir tuvaletimiz bulunuyor.
Bu arada bizim internet sitemizde yani modern ada nokta com adresimizde de blog kısmı var. Ev alırken nelere dikkat etmeliyiz gibi yazılar yazıyoruz. Emlakla ilgili, ev almak istiyorsanız bunlarla ilgili. Onları da mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Sürekli olarak da oraya güzel içerikler paylaşmaya çalışıyoruz ve internet sitemizi aktif olarak kullanıyoruz. Kuşadası'ndaki bütün gayrimenkulleri sadece modernada nokta com adresinden görebilirsiniz. Yani ilanlar arasında hiç vakit kaybetmeyin çünkü çok fake ilanlar var, yalan ilanlar var. Bizim internet sitemizden hepsini dürüst doğru bir şekilde görebilirsiniz. İkinci katımızdaki yatak odamıza geliyoruz şu anda. Yatak odamıza geldiğimiz zaman yerlerde yine beyaz seramikler kullanıldığını görebiliyoruz. Ve odamızın içerisinde tam karşı tarafında bu bölümde böyle girişi değişik bir cam olan, şu şekilde ben gösterelim. Sürgülü cam olan hemen karşı tarafında bir duşakabinimiz var. Burada küçük bir lavabomuz var. Arka tarafında ise gömme rezervuarlı bir tuvaletimiz bu bölümde bulunuyor. Hemen benim karşımda bu bölümde İtalyan sıva kullanılmış yine. Aynı şekilde tam karşımda bir balkonumuz var. Burada sürgülü bir kapımız var. Hemen şu şekilde de göstermeye çalışalım size. Buradan da karşımda dağ manzaralarını görebiliyorum. Hatta rüzgar güllerini bile görebiliyorum. Ve burası yaklaşık iki yüz yetmiş metre rakım olarak yükseklikte kalıyor. Yani esintisi de olan bir yer. Şimdi diğer yatak odalarımıza bakalım. Tabii zemin katta salon görmüştük. Şimdi birinci yatak odasını gördük. Burada ikinci bir yatak odamız var. Ve bütün kapı pencerelerimizin hepsinde de elektrikli panjurlarımız da bulunuyor. Son olarak da burada bir üçüncü yatak odamız daha var. Bu arada biz şöyle bir şey düşündük sizler için. Evlerimizi puanlamanızı rica ediyoruz. Evi beğeniyorsanız bir ile on arasında puan verebilirsiniz. Yani on en yüksek, bir en düşük şekilde arasında puan verebilirsiniz. Yine güzel, keyifli bir videomuzun sonuna geldik. Bu evin fiyatını da yorumlar kısmında başa tutturacağım. Oradan görebilirsiniz. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın.